Sabah dört beşe geliyor.
Balonlara geç kalacağız.
Ay yok pardon beş altıya geliyor. Balona götürüyorlar. Üç tane sivilcem varken balona gidiyor. Balonların yaptığı da hadsizlik. Benim kadar sivilcem varken çıkmamaları gerekiyor. Ayrıca açız ya. Aç aç gidilir mi abi? Neyse merhaba. Soğuk değilmiş. Balonlar havada yetişemeyecek gibiyiz. Bunlar ağlamasın diye götürüyorum işte. Irmak yanında portakal getirmiş.
Değil mi? Herkes telefonla giderken anlatıyor.
Canım çekiyor.
Yani
Güzel kız telefonla konuşarak gidiyor. Ben yemekhaneden çıkarken diyor ki aa.
Aa, bakın balonlar havada. Durun göstereyim size müthiş bir manzara. İnişine zor yetişeceğiz. Aa, hava çok güzel be. Dur göstereceğim. İşte bebeler burada, buyurun. Balonların hepsi havada. Kız diyormuş ki balonlar yurt kadar büyük.
Ben niye zorbalıyorsun? Ben mi dedim?
<laughs> Söyledim sadece. Şu çulsuzlara bir bakın.
Sen dön de kendini çek bir kere.
<laughs> Johnny bulacakmış da hayatının aşkıymış da yürü git.
John ne be?
Irmak'ın başı bağlı zaten. Ebru da bugün doğdu. Happy the birthday to you Ebru.
Bugün yirmi biri değil mi?
Bugün aha düşüyordu. Düşüyordu, görüyor musunuz? Skandal. Ünlü oyuncu Irmak Sevindik düşüyordu.
Düşmedim. Bir şey yazdı.
Hava bakın ben şey pembe falan güzel böyle.
Irmak asla yıkılmaz.
Şimdi güvenlik abi bizi bırakmayacak. Ama neyse olsun. Benim üçüncü gidişim bu arada.
Benim de ikinciyi.
Benim benim üçüncü gidişim bu arada. Yerim de olacak, muhtemelen fotoğraf bile çekemeyecek gibiyim. O yüzden şimdi çekmiyorum. Bye. Ya Gençlik Spor Bakanlığı'na sesleniyorum. Bu yurt giriş çıkışlarını Kapadokya'da dört yapar mısın?
Muhsin Özdemir.
Ben niye balonu izlemeye on dakika erken çıkamıyorum? Abi bizi salmıyor.
Tek sorun on dakika mı sence?
Salmıyor bir de yetişemezsiniz diyor. Sal ya. Aha buradan izliyoruz. Aha. Şurada bir yerlerde izliyoruz burada. Muko. Gerçekten ya. Üf, gitmiyorum. Ben gidiyorum yatmaya. Ebru da bugün doğdu. Bir iki doğdun alırız.
<laughs> Yeter artık. Ebru da bugün doğdu.
Kaç yaşına girdin lan?
on sekiz.
Wow.
Toyu.
<laughs> Cemo da iki gün sonra doğacakmış. Haberi geldi bana.
Evet, iki gün sonra ben doğacağım.
<laughs> Arkadaşlar biz balonlara geç kaldık.
Olsun, yine de iyi ilerledik.
Şunları çektik. Ben hiç çekemedim ama olsun. Şurada balonlar çok uzakta. İnsanlar, turistler çok var. Biz izliyoruz.
Elif şuradan çok güzel çıktı biliyor musun mağaranın arasından.
Oraya gidelim o zaman, sıra bekleyelim.
Az önce oradan çekindim ben.
Hadi gidelim, sıra bekleyelim. Fatma'yı buraya niye getirdiğimi sormuşlar. İşte bu yüzden. <laughs> Ezik.
Aynen. Sadece bir eşya Elif'in bu arada. İyi.
Bir şey söyle.
Elif hadi sen de gel, sen de de Fatma Nur sen de de.
Geliyorum tamam Cemal Efe. Ebru doğdu. Irmak foto çekiyor.
Ebru şu an on iki saatlik <laughs> ama altı saat.
Orayı. Tamam sensin.
Yasak.
Eh. Ne yapıyoruz?
Şöyle. Ya şu elinle.
<laughs> Yapıştır.
Kanka şöyle yapıyorlar ya.
Tamam anladım. Burada. Hadi gel. Ama ayağım görünmüyor ki.
Görünmüyoruz ki.
Oha boyum bir elli falan herhalde şu an.
Irmak. Irmak.
Ay şimdi çok rahatım ya.
Şurada durur mu?
Güzel çekim alır. Allah Allah.
Yanında majezik olanlar mı?
Ne olan?
Majezik çok böyle ağır bir ağrı kesici.
Bak göründü. Bir çek.
Video mu bu? Ha, video.
Video, YouTube gel. Dur seni orada çekeyim.
Üzülme. Ama inşallah yanında böyle çok ağ- ağrı, ay ağır.
Yap açıklamanı ne? Ne istiyorsun?
Elif beni oradan çekmediği için ben de tepesine çıktım.
Sen mahalle muhtarı mısın?
Burada <laughs> ben konuş ağasıyım.
Oylar Cemali farkı.
Sen mağaranda mutlusun.
Evet, ben mağaramda mutluyum arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar.
Mağara. Seni uyarıyorlar. Görüyorsun. Kuralları da çiğniyor.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Hello. Video daha güzel çıkıyor. Ne yapayım? Bir şey söyle.
Merhaba. Ağzıma sokmuş.
<laughs>
Allah'ım ya.
Ay kafana burada çok güzel çıkıyor. Bir şey söyle.
Şey. Yalancı.
Senin burnun, burnun zaten büyük.
Alttan, alttan mı? Ne var?
Röportaj yapalım hadi. Bu bizi çektiğinin hiç alakası yok yalnız.
Böyle çektim sadece seni. Aynı çekiyorum. Oradan çek.
Buraya roman oynamaya mı geldiniz arkadaşlar?
Oradan çek. Oyna kız.
Bak Elif yakışıklı çek.
Drone.
Biraz daha
Irmağa niye getirdiğimizi sormuşlar. <laughs> İşte bu yüzden.
altı alarak. Cemo gidiyorum.
Güzel de çıkıyorsun ha. Dur da bir foto çekeyim şuradan. Hı, aldım. Ebru niye getirdiğimizi sormuşsunuz. Böyle süzülsün diye işte. Ebru'nun yeni babetleri nasıl? Yorumlara yazın. İşte Ebru. Şimdi Fatma Nur çekiyor mağaraların içinde.
Allah.
Sen mağaranda mutlusun. <laughs>
Fatma'nın yine bir güldüğünü.
İnsanlar, insanlar gitti bile. Bakın çöl. Gelin damat foto çekiyordu. Onları bastım yanlışlıkla. Sizi YouTube'da rezil edeceğim.
Sen ne altmış abone git falan nereden bilsin onlar?
Ünlenirsem görürsün. Aa, balon var lan şurada iki tane. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben geldiğimde daha büyüleyiciydi. Karadenizlere selam olsun. Şu abi de oynuyordu. Tepeye çıktım, beni çekemediler. Aha, bir, iki.
Beni de çeksene Elif.
Burada mı? Sen beni güzel çekersen ben seni çekerim. Ah.
Bu ne ya? Önce sen Irmak.
Ebru şu an düşünüyor ki buradaki güvenlik işe nasıl girmiş. Az önce güzel böyle tepelik bir peri bacasının üstüne tırmanmaya çalışıyordu. Daha doğrusu aşağı vadiye doğru. Sonra üstüne tırmanmaya çalışıyorduk. Uyardı bizi. Ama güzel fotoğraf çekecek yer yok. Balonlara geç kaldık. Yaz, yaz ayları geldiği için kötü çıkıyor yani. Ben önceden her şeye yetişiyordum. Önceden burası daha büyüktü sanki ben geldiğimde böyle çok yer vardı. <laughs> Vallahi çok yer vardı. Şimdi yok. Ne yapacağız bu saatte diyorlar. Saat dokuz bile olmadı. Uyuyacağız diyorum. Yok. Uyumayacağız. Ne yapacağız abi? Manyak mısınız ya? Yarın okul var.
Ya biz ezmede. Arkamda
Araba geliyor da. Ben Irmak'ın Miko çektim. Yani beni berbat bu kadar kötü çekemezdi. Şu güzel, şu sivilcemle bile güzeldim yani. O görüp görüp nasıl çekilir dediğiniz şey şurada. Şu alet dönüyor. Görüyorsunuz dönüyor. Orada çekiyorlar işte. Havada kalan dört balona merhaba deyin.
Sevmeyi biz beceremedik, aşkın solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşk, renklensin gecelerimiz.
Tanıyor musun? İşte.
O yüzden mi?
Hayır, bugün kendimi beğenmiyorum. Bu kızın başı ağrıyor.
Burnuma vurduğunca telefona.
Bu kız mutlu. Bu kız biraz değişik. <laughs> Bu normal.
Sen kendini çekmiyorsun.
Bugün kendimi sevmiyorum.
Irmak Hello Kitty.
Yemek yemeye geldik. Minik küçük bir veletsin.
Evet.
Anladın mı?
Sen de bir moruksun.
Burası Nevşehir merkez.
Tatlı yürek.
Leyla şurada. Leyla selamlar kardeş. Hadi gidelim. Ay seni çekmeye <laughs> devam edeceğim. Şimdi önünden geçti bir dönerci, bizim meşhur dönerci. Çok iyi yapıyor. Aha bura. Ya of. Şu sivilcelere bir bakın ya.
Bakalım şunu koyayım.
Acil bir şeyler söyleyin. Ne geçiriyor ya? Ya Irmak sivilceyi ne geçiriyor? Öneri yap.
Aknemix.
Ya cidden geçiriyor ya. O mu sadece?
Cidden geçiriyor bu arada.
Sadece onu mu kullanacağım?
Kullan. Ben sana kaç gündür kullan diyorum.
İyi tamam alıyorum. E tamam.
Şimdiye geçerdi.
Abart Irmak. O kadar da etkili değildir.
Vallahi geçer.
Bunlar nerede kaldı? Hadi küçükler.
Sivilce çıkarmıyor bir de.
Tamam alıyorum.
O Einstein.
Gözyaşını sildin, mendilin alayım, koy benim gömleğinin sol cebine.
Mendilin olayım. Be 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 be.
Niye sol? Çünkü kalp solda. <laughs>
Vay.
Selam.
Arkadaşlar Kayaşehir'e geldik, kaleye. Az önce Irmak'la, Ebru'yla ve Fatma Nur'la küstüm.
Az önce.
Cemal'e küsmedim, niye bilmiyorum onu.
Tavşan daha küsmüş dedi, onun haberini.
Ona da küseyim birazdan. Şu an Kayaşehir, şimdi size buraları göstereyim. Biz şimdi balona binemediğimiz için balona V R binme şeyine geldik.
Bak spor yap.
V R gözlükle balona binmiş gibi yapacağız.
Gezme ama.
Binince çekeceğim.
Evet.
İşte Kayaşehir.
Ya, yakarsın
İşte
İki gündür.
yakarsın.
manzarayı bozuyorsunuz bir.
Beni çek bir dakika bir dakika. Kaya. Şehir.
Peki ne yapıyordun?
Telefonu cebinden çıkar gözüküyor.
Geçen bana bir dakika Gucci'den yazdılar.
Ha.
Bir mankenlik teklif
Evet.
Gucci'den yazmışlar.
ettiler.
Ses duyulmuyordur muhtemelen.
Ben de işte dedi ki at birkaç fotoğraf at dedi. Ben de şunu attım.
Birkaç fotoğraf var.
<laughs> Dedi ki kıyafetiniz dedi çok gözüküyor dedi.
<laughs>
Biraz kendinizi ön plana koyun dedi. Başka pozlar verdim.
Sen ne yaptın?
Slay.
Bu iyice senaryo benzemeye başladı. Nevşo.
Elif beni çek.
Bak mesela şu şehire bir bakın. Bak bir de şuraya bakın ne kadar bozuyor.
Söyleyeyim gerçi Antep'in üzerinde.
Değil mi?
Hadi beni bir çek.
Hayır, Antep'in düzeni gayet güzel.
İşte güzel.
Şimdi ay, ters yapıyorum. Şimdi V R.
Şimdi balona bineceğiz. Sadece.
Arkadaşlar balona sadece turistler biliyor diye bize bunu yapmış belediye sağ olsun.
Yukarıya kaldı. Elif el salla. El sallayın Irmak, Fatma Nur. Fatma Nur Irmak karşısında. <laughs>